Oy, konuşan kediler başlıyor. Konuşan kediler başlıyor. Yaşasın konuşan... İyi ama ben bir kuşum. Konuşan kedilerden bana ne ki? Ama olsun, seyretmeyi çok seviyorum. Konuşan kediler başlıyor. Konuşan kediler başlıyor. Hey, sana diyorum. Hey kuş beyinli. Buranın patronu benim, tamam mı? Bunu o küçük kafana iyice sok. Anam!
Hey, çıkarın lan beni buradan. Allah.
Selami abi, bu kedi galiba delirdi abi.
Do, re, mi.
Fa. Lan oğlum bunun akordunu kim bozdu lan, çabuk söylesin ha. Hoppa! Uhuhu! Ay çok eğlenceli. Ha, Şevket abi o ne ya? O ne lan? Lan abi üstünde bir şey. Lan oğlum yürüyor lan o. Lan sivilce mi çıktı abi, o ne ya? Aa, bakayım. Lan hareket ediyor.
Hey, çekilsene oğlum.
Sevgilim seni çok seviyorum. Eyvah abim.
Hey, kim? Ne? Ne? Nasıl? Nereye gittin ya? Allah Allah. Hey, sen de kimsin?
Birazdan seni pataklayacak olan kediyim. Yavrum Sarman bir kıpırdamadan dur ya. Getir şöyle göbeğini. Heh. Akşama kadar dışarıda ne kadar pislenmişsin sen. Ya sahip vallahi rezil ettin beni ya. Elektrik süpürgesiyle kedi mi temizlenir Allah aşkına ya? Niye banyo yaptırmıyorsun beni? Sus, cevap verme. Şu memişleri de temizleyelim. Öf vallahi kedi olmak da zor. Okula giderken ben. Gitmek istemiyorum bugün. Öf. Tatil olunca ben. Yuhuu. O ne ya? Ulan yine mi timsah? Masanın üstündeki pastayı kim yediyse çıksın ortaya.
Sanırım bir süre ortalıkta görünmesem iyi olacak.
Oy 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 anam anam. Oy anam. Ulan lan. Oy, anam iyi geldi ha. Oy. Oy vallahi iyi geldi. Oy oy. Oy vallahi çok iyi geldi. Oralara oralara. Oy anam. Sarman bak sana da yapsın, çok güzel oluyor.
Evet tamam yapsın hadi hadi. Yap bakalım. Oy lan acıttın lan. Lan lan oğlum neresi iyi lan bunun? Anam lan lan oğlum ciğerim çıktı lan. Oy anam.
Hadi bakalım çocuklar, güzel bir poz verin, fotoğrafınızı çekeceğim. Ne? Fotoğraf mı?
Tamam sahip. Gel bakalım kedi.
Ay lan kafam. Oy lan oğlum dikkat etsene lan Bobby. Ay.
Böyle iyi mi?
Oğlum bak elini ayağını çeksene lan. Ay, çek oğlum elini ayağını üstümden. Ay, ay, nefes alamıyorum. Oy, anam. Ay, oy. Ay şöyle bir dinleneyim. En iyisi bu. Oy.
Oy lan ne oluyor lan? Allah Allah.
Ya anne sen bu aralar biraz fazla mı kilo aldın ya? Yani artık kediye de benzemiyorsun. Yani bakışların falan da bir tuhaf yani.
Kapa çeneni minnoş.
Lan o ne oğlum? Lan oğlum yaklaşma. Lan oğlum çek. Çek vallahi şu salatalıktan nefret ediyorum ya. Yaklaşma, tırmık manyağı yaparım seni ha.
Ey baba, şu telefonunu ver de bir konuşan kedileri izleyeyim. Evet, sev demedik, telefonunu ver dedik. Anlamıyor ki. Adam tam bir şapşal. Baba, şu telefonunu... Oğlum sürekli ım a ım a deyip duruyorsun ya, bir de gülüyor ya.
Hoppa! İşte bu oyunu çok seviyorum. Hadi bakalım baba, bir daha, bir daha, bir daha, bir daha. Ama bu sefer daha hızlı, tamam mı? 1, 2, 3, hoppa! Woo, çok eğlenceli. Bir daha, bir daha, bir daha, bir daha. Bu sefer daha hızlı diyorum.
Aa, köpek bakmak gerçekten zor iş.
Gel oğlum Bobby, yemek zamanı.
Hiçbir yere gidemezsin Bobby. Otur oturduğun yerde. Ancak ben izin verirsem gidebilirsin. Hadi bakalım fırla.
Kedi.
Ya köpek rahat bırak beni ya, Allah Allah.
Ya kedi gelsene ya, oynayalım biraz.
Lan uzak dur dedim.
Çok canım sıkılıyor. Hadi kedi, hadi kedi. Gel diyorum sana.
Oğlum. Lan.
Gel oynayalım. Aa.
Lan oğlum işin gücün oyun lan. Ha, çek elini ayağını, her tarafımı ısırtın. Al ben de seni ısırırım.
Kedi, bu koku ne oğlum? Ne yaptın lan, pırt mı yaptın?
Lan ne pis herifsin ya, oynamıyorum lan. Oynamıyorum, defol. Hey hey, ne oluyor lan? Allah. O kim ya? Lan.
Abi benim abi, şaka yaptım.
Lan ben şimdi sana gösteririm şakayı hayvan herif.
Oy ana, abi niye kızıyorsun o kadar ya?
Yürü git lan, bu kaçıncı şaka?
Sevgilim, bu senin kedi var ya, artık iyice dozunu kaçırdı. Bu ne ya? Artık kendi evi gibi davranıyor, her tarafa yayılmış.
Evet kocacığım, farkındayım. Bir çaresine bakacağım, merak etme sen.
Ya bana ne, vermeyeceğim diyorum sana, vermeyeceğim. Bu. Ya bu benim yakaladığım ilk fare, bunu ben yiyeceğim. Tükürdüm ben bunu. Tükürdüm, ben yiyeceğim. Çekmesene. Dur.
Hayır sahip, hayır, olmuyor olmuyor. Ben hayatımda böyle saçma sapan bir dans görmedim. Üstelik neden tek bacağını kullanıyorsun? Diğer bacağın yok mu senin? Flamingo musun? Karate mi yapıyorsun? Hayır anlamıyorum, olmuyor.
Aa, gördünüz mü, gördünüz mü?
Aa, işte işte.
Mahalleye artist gelmiş.
Aa, dizilerde oynayan kedi bu.
Evet işte o.
Ha ne artist mi? Kim lan? Lan bana mı diyorsunuz? Lan oğlum ne artisti lan? Gözlerim sadece birazcık bozuk o kadar.
Aa, duydunuz mu? Artistin gözleri bozukmuş.
Aa, şarkıcı mıydı bu ya?
Aa, ya bu Güldür Güldür'de oynamıyor muydu ya?
Aa. Yok oğlum lan, Güldür Güldür'de kedi mi var?
Yok ya, Survivor'ı sunuyor bu.
Yok artık Pamuk Prenses.
Çok sıkıştım, çok sıkıştım. Hemen kaka yapmam lazım. Allah ne oluyor lan? Anam. Lan ne biçim tuvalet bu be? Hep döküldü. Lan şuraya bir yere kaka yapmıştım ben. Nerede bu benim kaka? Kaka. Kaka. Neredesin kaka? Buralarda bir yerde olmalı. Neyse en iyisi bir tane daha yapayım. Ay. Ay.
Ulan patladı herif ya. Ulan vallahi patladı ya. Öldü mü lan bu? Tövbe tövbe. Bizim süper beyinli sahip beni buraya kilitleyebileceğini zannediyor ama çok yanılıyor. Ha, işte açtım. Ha. Çünkü ben akıllı bir kediyim. Bir de anahtar. Lan nereye gittin sahip? Sahip burada mısın? Lan oğlum adamı uzaylılar mı kaçırdı? Moleküllerine mi ayrıştı? Ne oldu lan bu adam?